Merhaba arkadaşlar, World Danışmanlık'tan Emrah Yılmaz ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'ye girmek isteyen yabancıların, Türkiye'ye seyahat etmek isteyen kişilerin Türkiye'ye gelmeden önce Türkiye'ye giriş formunu internet üzerinden nasıl doldurmaları gerekiyor, bununla ilgili bilgi vereceğiz. Koronavirüs tedbirleri gereği yurda girecek yolcuların temel bilgilerini ve konaklayacakları adresleri içeren formu on beş Mart itibariyle Sağlık Bakanlığı tarafından oluşturulan register nokta health nokta gov nokta tr internet sitesinden dolduracaklardır. Bu form Türkiye'ye seyahat öncesi son yetmiş iki saat içerisinde doldurulmuş olması gerekiyor. Doldurulan bilgiler ile otomatik olarak şahsınıza özel H E S kodu oluşturulacak ve bu kod sayesinde sizin ya da seyahatiniz ve konaklamanız sırasında temas ettiğiniz kişilerin kovid on dokuz hastası veya temaslısı olması durumunda sizlere kolayca ulaşabilmeyi amaçlamaktadır. Bu formu doldurmamanız veya yanıltıcı bilgi ve beyanda bulunmanız durumunda adli ve idari yaptırımlarla karşılaşabilirsiniz. Ayrıca Türkiye'ye girmenize izin verilmeyebilir. Bu durum Türk vatandaşlarını ve Türkiye'de ikamet izni olan yabancı uyruklu vatandaşları kapsamamaktadır. Şimdi bu formu birlikte dolduralım arkadaşlar. Öncelikle Sağlık Bakanlığı tarafından oluşturulmuş olan, e, bu internet sitesine giriyoruz. register nokta health nokta gov nokta tr, e, web sitesi. Arkadaşlar bu linki videomun açıklama kısmına da, e, yazıyorum. Oradan kolayca ulaşabilirsiniz. Normalde bu sayfa karşınıza bu şekilde geliyor. Şuradan dil desteği var arkadaşlar. Buradan istediğiniz, e, dili tercih edebilirsiniz. Buradan ben Türkçeyi tercih ediyorum. Ve tamam diyorum. Şimdi bu formu hep birlikte dolduralım. Adı Emrah. Kendi bilgilerimi yazayım arkadaşlar buraya. Pasaport soyadı Yılmaz. Cinsiyeti, giriş türü. Türkiye'ye hava yoluyla mı giriyorsunuz, karayoluyla mı, bunu belirtiyorsunuz arkadaşlar. Hava yolu yazıyorum. Pasaport numarası. Ben burada sallıyorum arkadaşlar bu bilgileri. A bir iki üç dört beş altı yazıyorum. Hangi ülkeden geliyorsunuz? Örnek veriyorum Türkmenistan'dan. Şurada Türkmenistan yazalım. Uyruğunuz ne? Mesela Türkmen yazalım. Ulaşım şirketinin ismi ne? Türk Hava Yolları yazalım. T H Y yazalım. İşte e-posta adresiniz e at gmail nokta com yazalım. Telefon numarasına beş yüz otuz bir dört yüz dört kırk yedi doksan üç. Geliş tarihi kısmına üç gün önceden dolduracağımız için şöyle yazdım. Uçuş numarası bilet üzerinizde yazar arkadaşlar. Ben bu-, buraları kafadan sallıyorum.
Sonra ileri diyoruz. İleri dedikten sonra karşımıza bu sefer konaklayacağınız adres bilgisini yazıyorsunuz. Örnek veriyorum. İstanbul, ilçe Bakırköy olsun. Konaklayacağınız yerin telefon numarası olacak. dört kırk yedi doksan üç. Ben kendi bilgilerimi yazıyorum arkadaşlar. Adres işte Cennet Mahallesi, Emrah Caddesi, No yirmi dört, Daire dokuz olsun. Bakırköy, İstanbul. Arkadaşlar ben bu bilgileri sallıyorum. Ee, size göstermek açısından bunları yapıyorum. Sonra e, bu bilgilerinizi yazdıktan sonra şu sağ altta adres ekle diyor arkadaşlar. Bu butona basmanız gerekiyor. Adres ekle dedikten sonra tekrardan e, ileriye gidiyorsunuz. E, buradan son on gün içinde ziyaret edilen ülkeler. Örnek veriyorum, Türkmenistanlı e, bir arkadaşımız Rusya'ya gitmiş olabilir veya hiçbir ülke e, hiçbir ülkeye gitmemiş olabilir arkadaşlar. Son on gün içinde ziyaret edilen ülke örnek veriyorum olsun. Türkmenistan yazalım biz yine tekrardan. Sonra ülke ekle diyorsunuz arkadaşlar. Sağ taraftan. Ekle dedikten sonra ileri diyorsunuz. Evet, karşınıza böyle bir durum geldi. Şu genel bilgilerinizi kontrol ediyorsunuz. İşte burada genel bilgiler içeriyor. İşte bunları kontrol ediyorsunuz. E, doğru mu diye. Konaklama adresiniz geliyor arkadaşlar buraya. Konaklama adresiniz ve son on gün içerisinde ziyaret etmiş olduğunuz ülkelerin listesi geliyor. İşte burada birkaç ülkeyi daha ziyaret etmiş olabilirsiniz. Ettiyseniz onları e, listeye ekliyorsunuz arkadaşlar. E, eğer eklemezseniz girişinizde problem çıkarabilirler. Bilginiz olsun. Sonra kaydet diyoruz arkadaşlar. Kaydet butonuna e, bastığımız zaman şurada e, bir barkod numarası oluşuyor arkadaşlar. Formu düzenledikten sonra seyahat ya da iletişim bilgileri gibi bilgileriniz değişse yeni bir form doldurmanız gerekiyor diyor. Yani burada seyahat bilgilerinizde, iletişim bilgilerinizde herhangi bir değişiklik olursa bu formu tekrardan doldurmanızı istiyor. Sonra burada indir butonuna tıkladığınız zaman şöyle karşınıza bir P D F dosyası geliyor arkadaşlar. Evet, bu P D F dosyası da bu şekilde arkadaşlar, sağ üstte barkod olacak şekilde şöyle size bir form oluyor. Bu formu Türkiye'ye giriş yaptığınız zaman yetkililere göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu formu doldurmadıysanız Türkiye'ye girişinizde büyük bir ihtimal engel çıkacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz bilgilendirme videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.